Sunroof figürünü temsil ediyor. Şöyle iki tane aldım. Bu arada arkadaşlar, ben bu ikisine bayıldım. Bu arada bu Kuromi'yi bulmak için ne kadar heyecanlıydım bilemezsiniz o zaman. Şöyle koyduk. İki tane sticker çıkıyor arkadaşlar. Şöyle kamerayı sabitleyeyim şöyle. Tamamdır. Öyle iki tane alıyoruz. Bir tane şöyle bir ayının üstünde çıkan şey var. Bir tane böyle Felix'li bir sticker var. Böyle çok tatlılar ikisi de ya. Şöyle kapatalım. Ay, olmadı. Şöyle. Bunu alıyorum. Bu arada arkadaşlar, kocaman şeyi niye aldın demeyin yani iki tane sticker koymak için. Çünkü yani buna fotokart var, çıktıysa tabii, görmedim daha. Çıktıysa onları da koyacağım yani şeylere. Şöyle koyduk. Bu arada arkadaşlar, önüne göre koyuyorum yani arkasını boş, önü işte önü nasıl işte şekilliyse oraya öyle koymaya çalışıyorum daha güzel gözüksün diye. Şöyle iki tane kalpli turuncu olan banttan çıkmış. Şöyle alıyoruz. Ops. Şöyle bir tane şöyle pembeli olandan aldım. Benekli. Bir tane böyle kalpli lacivert olandan aldım. Ben lacivert rengini çok seviyorum. Biliyor musunuz bilmiyorum ama bilmiyorsanız da bu videoda öğrenmişsinizdir. Şöyle iki tane aldım. Bu arada buna iki tane çıkmış ve parfüm kelebekli böyle. Açalım. Böyle iki tane parfüm daha alıyorum. Bu arada arkadaşlar, yetmediği için part 3 gelecek. Bence o son part olacak ama bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar, bu Barbie'nin kötü görünüşü olarak kötü görünüşü olduğunu şey yapmayın. Umursamayın yani, çok güzel kokuyor çünkü. Bu da aynı şekilde. Bunu bana annem verdi. Annemin de ama kullanmadığı için. Ama bu da çok güzel arkadaşlar yani. İkisini de almanızı tercih ederim. Şöyle koyduk ikisini de kutumuza. <clears throat> Şimdi iki tane üzüm çıkmış. O lip balmı tam temsil ediyor. Konuşamadım bir anda. Bir tane şöyle böyle mavili bir şeyden koyuyorum. Bir tane şu My Melody'den koyuyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, şu kamerayı bir sabitleyeyim. Heh. Bu arada arkadaşlar, şu çok güzel böyle yapışık yapışık böyle işte bal gibi olduğuna bakmayın. Bal gibi göründüğüne bakmayın. Çok güzel arkadaşlar. Hem rengi de çok güzel ve My Melody çok